Benim melek kızım, canım kızım.
Ah, nasıl oluyordu bu ya?
Ne anne?
İnternet.
Göstereyim mi?
Aa. <laughs> Sen nereden biliyorsun?
Gani dayım öğretti bana.
Öyle mi? Bilmediğim şey yok mu senin cimcime? Hadi gel göster bakayım.
Peki.
Burhan Bey çayın.
Gel.
Dayın nereye gitti kızım?
Babamla fabrikaya gittiler.
Tabii tabii. Kim bilir yine ne hırtlık peşindedir.
Anne bak şimdi buraya tıklıyorsun sonra bağlanıyor. Çok kolay yani.
E hani? Olmadı.
E biraz bekle. Heh, bağlandı. Şimdi buraya girmek istediğin adresi yaz.
Hı.
Şehrazat'ın bahsettiği o anne çocuk şeyine mi bakacaksın Fisun?
Hı. Bakacağım da olmuyor bir türlü. Allah Allah, niye olmuyor?
E Şehrazat'ı bir arasana.
Yok, rahatsız etmeyeyim şimdi.
Aa, niye rahatsızlık olsun kızım, ne zaman istersen ara dedi.
Öyle mi diyorsun?
Ha.
Atlara gideceğiz demeseydim Kaan gelmek istemezdi. Huysuzlanırdı ama atları çok seviyor.
Atların hatırı için geldi yani.
Hı hı.
Peki sen? Sen kimin için geldin buraya?
Ben Şah Şehriyar için geldim. Ayağını incitmiş ya.
Ama burada iki tane Şah Şehriyar var.
Ben yalnızca bir Şah Şehriyar tanırım. Değil mi oğlum?
Seni çok seviyor. Şah Şehriyar.
Ben de onu çok seviyorum. Pardon. Alo.
Alo. Merhaba Şehrazat. Ben Fisun. Eltin.
Aa Fisun merhaba.
Kaan, seni bugün ata bindireyim mi? Hı? Bak burada çok güzel atlar var. Benim atım var. Biner misin?
İstemem.
İnternete bağlandın mı?
Peki nasıl istersen. Hadi gel gezelim. Elimi tutmayacak mısın?
Kaçtır deniyorum da olmuyor işte.
Adresi mi yanlış yazıyorsun acaba? İstersen bir kontrol edelim.
Olur.
Önce www yazıyorsun.
Hı hı.
Tamam, şimdi nokta koy.
Tamam. Ay dur bir dakika, kaybettim. Bir saniye Şehrazat.
Tamam. Tamam dur, panik yapma, bekliyorum ben. Ne oldu, yanlış bir şey mi bastın? Alo. Fisun. Alo. Alo, ne oldu, bir şey mi oldu? Fisun. Alo. Alo.